Evet, otuz ikinci soruyla devam edelim arkadaşlar. Böyle bir düzeneğimiz var. Lastiği gerdirmişiz. Alfa açısı burada alışmış. Sonra gerginliğini azaltaraktan şekil ikiye geçmişiz. Böyle olduğu zaman alfa ne yapıyor? Alfa küçülüyor. Net olarak gördüğümüz şey bu. Bizden istediği A B C'nin kosinüs değeri artar. Alfa küçülüyorsa birinci bölgede ne olması lazım? Kosinüsün artması lazım. Kosinüs sıfır bir, kosinüs doksan sıfır. Kosinüs birinci bölgede azalan, yani küçük açının kosinüsü daha büyük. O daha büyük olacağına göre küçüldüğü için kosinüsü daha büyük olur. Dolayısıyla bu bir doğru. Yani birin olması lazım. Böyle de yapabilirsiniz. Birin olmadığı seçenekleri gönderdik. A B C açısının tanjant değeri açı azalır. A C B şu açıyla şu açı. E, otomatik olarak bunu böyle kapattığınız zaman şuradaki açının ne yapması lazım? Büyümesi lazım. Büyüdüğü zaman tanjant her bölgede artandı. Büyüyorsa tanjantın alacağı değer de büyür. Dolayısıyla iki değil azalır değil artar olması lazım. Yani e, iki de yanlış. iki de olmayacak. ikinin olmadığı gitti. Sadece bir. Aynı mantık diğeri de içinde geçerli zaten. Orada tanjantın ne olması lazım? Artan olması lazım. Geldik otuz üçüncü sorumuza. Üzerinde trigonometrik ifadelerin yazılı olduğu altı tahta blok ile oynanan bir oyunda orta kenarı bulunan iki tahtanın yer değiştirme, ortak kenarı bulunan iki tahtanın yer değiştirme işlemine bir hamle denmekteymiş. Hamleler yaparak blokların küçükten büyüğe doğru sıralaması sağlanmakta imiş. Bloklar büyükten küçüğe doğru sıralandığında sırasıyla bir, iki, üç, dört, beş, altı ile numaralandırılmaktaymış. Buna göre blokların dizilişi şeklinde olması için en az kaç hamle yapılmalıdır? Şimdi ilk önce bir, iki, üç, dört, beş büyükten küçüğe en büyük en küçüğü bulmaya çalışalım. Şimdi burada kotanjant üç diyor. Bu zaten otomatik olarak kime eşittir? Tanjant bütünler, tümler açılardan seksen yediye eşittir. Tanjant seksen yedi kırk beşten de büyük, birden bayağı büyük bir değer. Şurada kırk beş var. O zaman şöyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradaki en büyük değer tanjant var mı başka? Yok. En büyük değer tanjant seksen yedi. Yani biz bire tanjant seksen yedi diyeceğiz. ikiye sonraki büyük değer birde eşit tanjant kırk beşte. ikiye tanjant kırk beş diyeceğiz. Sonra devam edersem hepsini kosinüsü düşüneyim. Kosinüs otuz iki var. Bunu sinüse çevirirsem sinüsü düşüneyim. Sinüs kaç yapacak? kırk sekiz, elli sekiz mi yapar? Bu sin elli sekiz. Burada sin üç var. Bu ne yapar? Bu sinüs seksen üç yapar. Tümler açıların kosinüsleri sinüslerine eşit. Hepsi çevirdi. E, sinüs artan bir fonksiyondu. Büyük açının sinüsü daha büyük. Burada en büyük kim var? seksen üç var. Yani o zaman üçe biz ne diyeceğiz? üç eşittir sinüs seksen üç diyeceğiz. E, seksen üçten sonra kim var? elli sekiz var. üç var, otuz sekiz var, elli sekiz var. dörde sinüs elli sekiz diyeceğiz. beşe sinüs otuz iki diyeceğiz. altıya da sinüs üç diyeceğiz.
Buna göre diyor blokların dizilişi şeklinde olması için en az kaç hamle yapılmalıdır? Şimdi mevcut halindeki sıralamaya bakarsam sinüs üç kaçtı? altı. Bu en büyüktü. Yanında bir var. Kos otuz ikiye kaç demişiz? Sin elli sekiz. dört demişiz. Ee, sin seksen üçe üç demişiz. Tan kırk beş bu kimdi? iki idi. Sin otuz iki beşmiş. Şimdi buradan buraya geçeceğiz. Ee, bir kere en üstte dört olması lazım. dört yukarı çıkacak. altı aşağıya inecek. Ee, iki ile de şurada beş yer değiştirecek. Şöyle bir şey yapabiliriz. Ee, dördü yukarı çıkaracağız. altıyı aşağı mı indireceğiz? Bir kere şöyle yaparsak altı ile dördü yer değiştirirsek bir hamle olsun. Şöyle oldu. dört, altı, dört, bir oldu burası. altı aşağı indi. üç burada. iki, beş burada. altı ile de ikiyi yer değiştirirsem ikinci hamlem olsun. Bu orijinal haliydi. İlk hamle bu. Sonra altı ile ikiyi yer değiştirdim. dört, iki, altı oldu. Burası bir, üç, beş. Burayı değiştirmedim. Ee, bir, üç, beşte üç ile iki değişecek. beş, iki mi olacakmış? Şurada üç ile beşi değiştirsem yani dört, iki, altı kalsa burayı da bir, beş, üç diye yapsam bu da bir hamle oldu. beş ile iki yer değiştirecekmiş. dört, beş, iki yaptım. bir, iki, üç yaptım. dört, beş, pardon orası altıymış. Ha, pardon. dört, beş, altı, bir, iki, üç. Oldu mu? Oldu. Şu ilk haliydi. bir hamle, iki hamle, üç hamle, dört hamle. dört hamle de değiştirmiş oldum. İşleminin sonucu kaçtır diyor. Bu tür sorularda genelde baştakiyle sondakine bakarız. Tümler açıların tanjantları kotanjantlarına eşitti. Tan seksen sekiz yerine biz ne yazabiliriz? Kotanjant iki yazarız. Tan iki ile kot ikiyi çarparsak kaç yapar? bir. Tan seksen altı yerine kotanjant bütün tümlerini alırız. doksan dereceye tamamlayanını. Yani kotanjant dört alırız. Tan dört ile kot dördün çarpımı da bir. Böyle bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan hep bir yapıyor. Ortada kalan var mı? E, kalsa kalsa normalde ortada kırk beş kalır. Çift sayıda aldığına göre kırk beş kalmaz. Sol tarafta kırk dört gelir. Sağ taraftan kırk altı gelir. Onlar da hepsi bir yapar. Çarpma işlemi. Bir sürü biri çarpınca gene kaç yapacaktır? bir yapacaktır. Doğru cevap. İfadesinin eşit aşağıdakilerin hangisidir? Bunu daha önce yapmıştık aslında. Tan kare. Tan kare yerine ne yazacaksın sen? Sin kare bölü kos kare yazacaksın. Burada payda eşitlersem kos kare artı sin kare gelecek. Dolayısıyla bu bir bölü kos kareye mi dönecek? E, bunu kotanjant için yaparsak bu bir artı kos kare bölü sin kareye dönecek. Yine payda eşitlersek sin kare artı kos kare yukarıdan bir gelecek. Bu da bir bölü sin kare yapacak. Birinci terim burası, bu ikinci terim. Birinciyi aynen alıp ikinciyi ters çevirip çarparsam ifade neye dönecek? Sin kare x bölü kos kare x'e dönecek. Bu da kime eşitti zaten? Tan kare x'e eşitti. Dar açı olduğuna göre pozitif, dışarıya mutlak değer. O da mutlak değer dışına pozitif olarak çıkar. Aynen çıkar. Unutmuyoruz. Karekök içerisinde x kare her zaman dışarıya mutlak değer x çıkar. Eğer x de pozitifse dışarıya olduğu gibi çıkar. Bu mutlak değer tan çıkar. Birinci bölgede tanjant pozitif olduğu için de olduğu gibi çıkar. Yani cevabımız tanjant x olmuş olur.
İfadesinin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. Ee, şurada sinler ortak. Orayı sin parantezine alsam, e, hatta sinüsü de S ile göstersem, burada bir eksi S kare kalsa çarpı, şurada bir artı kot kare var. Bir önceki soruda yapmıştık. Bunu kos kare bölü sin kare yazdım. Payda eşitledim. Neye döner orası? bir bölü sin kareye döner. Bölü aşağıda ne var elimizde? Kos kare var. Yani c kare bölü s kare çarpı bir de şurada kimimiz var? S'miz mi var? Şimdi bak şu s çarpım durumunda bunun karesini götürse bir eksi s kare de kime eşitti? C kareye eşitti. Yukarıda c kare bölü s kaldı. Payda da bu s bunun karesini götürse, sonra ters çevirip çarpsam s bölü c kare gelse, s'ler gider, c kareler gider. Elimizde ne kaldı? bir kaldı. Yukarıdaki eşitlerden hangileri de hangileri doğrudur diye istemiş bizden. Sadeleştirelim bakalım hangisi ya da hangileri eşit gelecekmiş. Sekant x eksi kosinüs x demiş. Sekant demek ne demek? bir bölü kosinüs demek miydi? Yani ona ben bir bölü c desem eksi c olacak. Bölü paydamızda ne var? Gene sekant var. Yani bir bölü c mi var? Payda eşitlersek ne olur? Ee, yukarısı bir eksi c kare bölü c olur. Ters çevirip çarparsam bir bölü c ters dönünce yukarıya böyle c olarak mı gelecek? Birinci terimi aynen yazdım. İkinci ters çevirip çarpırdım. Şunlar ne yaptı? Gitti. bir eksi c kare neye eşittir? Sin kare x'e eşittir. Yani sol taraf sin kareymiş. Peki burası sin kare mi? Sin kare mi? E, kosekant demek ne demek? bir bölü sinüs demek mi? Çarp bölmeyi yaparsak birincisini aynen alıyorum. İkincisini ters çevirip çarparsam yukarıya çıkar. Sin içinin çarpımında sin kare yapar. Solda sin, sağda sin geldi. Dolayısıyla birincisi doğruymuş. Buna bakarsam sin kare yerine ne yazabilirim ben? bir eksi kos kare mi yazarım? bir eksi kos kare iki farkı yapar, iki kare farkı yaparsak bir eksi cos x çarpı bir artı cos x olacaktır. Bölü paydamda da bir eksi cos x'im var. Şunlar giderse ne kalır? bir artı cos x. İddia ettiği bunun bir oldu. bir artı cos x bire eşit midir? Hayır, her zaman eşittir diye bir şey diyemem. Dolayısıyla bu yanlış. Üçüncü öncülümüze bakalım. Kendimize şuradan bir yer açalım. Diyor ki sekant x artı bir bölü tanjant x. Sekant x neye eşit? bir bölü cos x'e. bir ile payda eşitledim. Yani bir bölü kosinüs x artı bir. Payda eşitlersem bir artı kosinüs x bölü kosinüs x mi gelir? Paydasında ne varmış? Tanjant x. Yani ne demek o da? Sinüs x bölü kosinüs x mi demek? Düzenleyip ters çevirip çarparsam bu kos bölü sin olacak. Koslar gider ya da bu haliyle de sadeleşir. Sol taraf geldi bize. Şöyle.
Bir kalemi aldım. Sol taraf bir artı kosinüs x bölü sinüs x olarak geldi. Diğer tarafa bakıyorum. Tanjant x bölü sekant x eksi bir demiş. Tanjant x sinüs bölü kosinüs yani s bölü c bölü sekant demek bir bölü kosinüs demek. Payda eşitlersem ne olur? bir eksi kosinüs bölü kosinüs mü olur? Kosinüsler gider. Burada da ne kalır? S bölü bir eksi c kalır. Yani bunun karşısına getirip yazarsam sinüs x bölü bir eksi kosinüs x diye. Bu buna eşit midir? Eşitse çapraz çarpım sağlaması lazım. Çarparsam buradan çapraz çarpım sin kare gelir. Buradan bir artı cos x çarpı bir eksi cos x. Yani a artı b çarpı a eksi b. Sinüs kare x eşittir. O da iki kare farkından bir eksi cos kareye döner. E, sin kare bir eksi cos kare eşit miydi? Evet eşitti. Dolayısıyla o da doğru olmuş olur sevgili arkadaşlar. otuz sekiz. Hemen neyi gördük burada? Bakın kosinüs dört ile sinüs dördü gördük. Hatırlayın söylemiştik. E, trigonometre çarpanları ayırma çok kullanılır. Özellikle bazı sorular trigonometriden çok çarpanları ayırmayı özdeşliklere bakar. O yüzden lütfen özdeşlikler konusuna bakıp oradaki soru tiplerini hatırlarsak çoğu trigonometri özellikle bu sadeleştirme sorularında rahat ederiz. A dört eksi B dört iki kare farkına dönebilir. Dönerse nasıl yazılır? Kosinüs kare x eksi sinüs kare x çarpı kosinüs kare x artı sinüs kare x diye ne yapabilirsin? Yazabilirsin. Kos kare artı sin kare neye eşitti? bire. Bu gitti. Burada kos kare eksi sin kare kaldı. Bir de ne var ifadede? Artı sin kare var. E, artı sin kare de onu götürür. Yani c kare eksi s kare kaldı elimde. Soruda s kare vardı bir de. Şunlar da giderse elimizde bizim ne kalıyor? Kosinüs kare kalmış oluyor arkadaşlar. Bir sonraki hemen tümler açıları düşünüyorum yine. Tanjant yetmiş beş neye eşittir? Kotanjant tümleri on beşe eşittir. Tan on beşte kot on beş çarparsan bir. dört kere dört on altı. Sin kare elli beş yerine yine tümler açılardan ne yazarsın sen? Kos kare otuz beş yazarsın. Sin kare artı kos kare bir. sekiz parantezinde sekiz tane bir sekiz yapar. on altı bölü sekiz cevabımız iki olmuş olur. A eksi B farkı sin doksan bire eşitti. Kos yüz seksen eksi bir. Sin iki yüz yetmiş eksi bir. Önlerinde eksi var. bire döndü. bir, iki, üç mü olur burası? Kos doksan sıfır. Tan üç yüz altmış sin üç yüz altmış bölü kos, kos üç yüz altmış sıfır bölü birden sıfır. Sin iki yüz yetmiş eksi bir eksi eksi birden bu da bir mi geldi? A eksi B üç eksi bir iki olmuş olur. Hangisi ya da hangileri doğrudur diyor. Sekant demek ne demekti?
bir bölü kosinüs demek miydi? Kosla kos gider bir. Kosekant demek bir bölü sinüs demekti. Çarpınca sinler gider. Burada da bir kaldı. bir ile biri toplasam iki. bir eksi sin kare kos kareydi. Kos kare bölü kos kare bir. Kos kare x eksi bir. Yani burası neye eşit olur? Eksi sin kareye eşit olur. Bölersem de eksi bir kalır. bir eksi bir sıfır. Sekant kare, kare demek bir bölü kos kare demekti. Eksi tan kare demek sin kare x bölü kos kare x demekti. Bakın paydaları eşit. Pay kısmı bir eksi sin kare. Yani o da kime eşit? Kos kareye. Kos kare bölü kos kare bir olur. Yani o da doğru. üç de doğru mu oldu o zaman? A hangi aralıkta değer alır? Açının ne olduğu önemli değil. Kosinüsünü alıyorsan ne olmak zorunda? Bir açının kosinüsünün alacağı değerler eksi bir ile artı bir aralığındadır. Her zaman unutmuyoruz. Eksi üçü attım her iki tarafı artı üç olarak geçer. Burada iki kalır. Burada üç bir daha dört kalır. Burada kim kaldı? iki a. Eşitsizin tüm taraflarını ikiye bölersem bir küçük eşit a küçük eşit iki mi? bir ile iki arasındaymış a'nın alacağı değerler. Değer aralığı açılar farklı. Sinüsün alabileceği en büyük değer bir. Kosinüsün alacağı en büyük değer bir. üç buradan, dört buradan yedi. iki daha kaç yapar? dokuz. Demek ki bu ifade en fazla dokuz olur. Sinüsün alacağı değer en küçük eksi bir. Kosinüsün alacağı en küçük değer eksi bir. üç kere eksi bir eksi üç. dört kere eksi bir eksi dört artı iki. Eksi yedi artı iki eksi beş. Bu da en küçük değer. Eksi beş ile dokuz aralığı doğru cevabımız olmuş olur. Trigonometri çember üzerindeki birim noktaları sıfır derece, evet bire sıfır noktası x ekseni üzerindedir. doksan derece y ekseni üzerindedir. sıfıra bir noktasıdır. bire bir olmaz. yüz seksen x ekseni üzerinde negatif tarafta eksi bire sıfır. iki yüz yetmiş y ekseni üzerinde negatif tarafta sıfır eksi bir. üç yüz altmış yine x ekseni üzerinde sıfırla aynı yerde zaten nokta olarak söyleyebiliriz. Gün ışığından daha çok faydalanmak için saatin bir saat geri alınması. Saat bir saat geri alınacakmış. Yani şöyle e, saat yönünün tersinde olduğu için bir kere nedir? Pozitif yöndür. üç yüz altmış on ikiye bölersen her bir saat dilimi otuz dereceye karşılık gelir. Akrebi mi soruyor? Akrep artı otuz derecelik bir açı yapmış olur. Birim çember denklemi demek ne demekti? Birim çember denklemi x kare artı y kare eşittir bir formatında olması demekti. Yani şuradaki üçün olduğu yerde bir olacak. Şunların olduğu yerde de bir olacak. Nasıl olur? Tüm ifade üç parantezine alınırsa üçler sadeleşir bir kalır. O zaman x karenin katsayısının da üç, y karenin katsayısının da üç olması lazım ki yani üç x kare artı üç y kare eşittir üç olsun. Sadeleştirirsen de x kare artı y kare eşittir bir gelsin. A eksi b kaç olacakmış buradan? üç. Diğer taraftan a artı b eksi iki kaç olacakmış? üç. Taraf tarafa toplarsam b'ler gider. Eksi iki artı iki geçer. beş, üç daha sekiz. Yani iki a sekiz yapar. Buradan a dört gelir. dörtten kim çıkarsa üç yapar? bir. A B istiyor. Yani dörde bir doğru cevapmış.
A'nın alabileceği en küçük pozitif tam sayı değeri, kotanjantın en küçük değeri yok. Kotanjantın en büyük değeri yok. Kotanjant eksi sonsuzlu artı sonsuz aralığında değer alıyordu. Hatırladık. A'yı en küçük yapmak istiyorum. Kotanjantı her şeye verebilirim. En küçük pozitif tam sayı kaç bizim? bir. E, A'yı bir yapabilir miyim? Yaparım. Kotanjant x'e dokuz vermem lazım. Verebilir miyim? Verebilirim. Dolayısıyla doğru cevap olmuş olur. Tanjant x değeri kaçtır diyor. Hemen şuradan sin kare artı kos kare gördüm. Bu kaça eşit? bire. Çapraz çarpım yaparsan sinüs x eşittir kim olur? üç tane kosinüs x. Tanjant x neydi? Sin bölü kosinüstü. Konjant, kosinüs buraya bölü geçer. Sin bölü kos yapar. Tanjant yapar. Kime eşit? üçe. Ölçü teta ve beta olan iki açı yandaki gibi birim çemberde gösterilmiştir diyor. Teta burada. Kosinüs teta neresidir? Şu açının apsisidir. Yani şurası. Nerede? Negatif tarafta doğru. Sinüs iki teta. Bu açının iki katını alacaksın. Bu açı nedir? doksandan büyük, yüz seksenden küçük. doksan ile yüz seksen arasındaki bir açının iki katı yüz seksen ile üç yüz altmış aralığına düşer. Yani üç ve dördüncü bölgeye düşer. üçüncü bölgede de dördüncü bölgede sinüsün işareti nedir? Negatiftir. Dolayısıyla doğru. E, kosinüs eksi beta demek negatif yönde beta açısı almak demek. Yani burası yapar. E, bunun kosinüsü zaten şuraya düşer. Yani pozitiftir. Yani o da doğru. Yani cevap E şıkkı imiş sevgili arkadaşlar. Evet, hepinize başarılar diliyorum.